Bunu değerlendirecek hiçbir yanı yoktur.
AK Parti hükümetinin hazırladığı yeni yargı paketi yirmi bir Ekim'de Adalet Komisyonu'nda görüşülecek. O pakete muhalefetin tepkisi oldukça sert oldu. Ana muhalefet paketi Nazi Almanya'sı kanunlarına benzetti.
Bu kanun teklifine baktığımda aklıma ünlü bir Alman hukukçusu geliyor, Carl Schmitt. Bu kanun teklifinde şahsen olmasa da ruhen bulunduğunu düşünüyorum. on dört Ekim'de verilen bu kanun teklifinde Nazi hukukçusu Carl Schmitt'in de bir imzası olması gerektiğini düşünüyorum.
Muhalefetin tepkisi ortak. C H P, M H P ve H D P'den paket için ülkeyi doksanlara hatta daha da gerilere götürüyor eleştirisi yükseldi.
Temel hak ve özgürlükler orta çağa geri dönüyor dedi. Keşke orta çağa geri dönmekle kalsaydı. Temel hak ve özgürlükleri biz milattan önceye geri çeviriyoruz dedim.
Bunun tehlikeli e, bir e, teşebbüs olduğunu düşünüyoruz. Buradan şunu söyleyeyim. Bu yasayı elbette bu haliyle komisyonlardan, Meclis Genel Kurulu'ndan geçiremeyeceklerdir. Ancak niyetlerini ortaya koymaktadırlar.
Sansür, sürgün kararnamelerinde geçen düzenlemeleri alıp bugün yeni bir yasal düzenleme olarak Türkiye'nin önüne koymak bir şanssızlıktır.
Meclis dışındaki partiler de yasa teklifinin ülkeyi karanlığa sürüklediğini düşünüyor. Ufuk Uras'a göre yargı paketi hükümete muhalif olan herkesin özgürlüğünü kısıtlayacak. Pakete bir tepki de eski siyasetçi Burhan Özfatura'dan geldi.
Bush doktrinin mikro düzeydeki karşılığıdır olan biten. Mikro düzeyde siz potansiyel hedef, suçlu gösterebiliyorsunuz ve nasıl olur da onların mal varlıkları da dahil bir tür e, cezalandırmanın ötesinde e, intikam, e, yani kökünü kurutma falan gibi bir
Yani Hiçbir dönemde bu kadar baskıcı bir uygulama olmadı. Herkesin suskun hale gelmesini, herkesin kendilerini tasdik eden, kendine biat eden bir konuma gelmesini istiyor. Bir korku hükümdarlığının e, kurulmasına vesile olacaktır.
Makul şüphe tanımıyla gözaltı ve tutukluluğu kolaylaştıran düzenleme hukukçuların da tepkisini çekti.
Siz makul şüphe de deseniz, somut şüphe de deseniz, aslında önemli olan onu uygulayacak kişinin bundan ne anladığıdır.
Yargıtay'ın önemli hukukçuları yargı paketini günlük ihtiyaçları karşılamak için yapılan yasalar hukuka yarar sağlamaz sözleriyle eleştirdi.
Günlük ihtiyaçlara göre çözümleri doğru bulmadığımı söylemek isterim.
Çok normal şartlarda yasa yapmadığımızı düşünüyorum. Bir tedbir olarak e, yasalar yapıyoruz. Sonra iki ay sonra, üç ay sonra tekrar sil baştan yapıyoruz. Bunu çok e, doğru bir bulmuyorum.